Gayrimenkul hukuku baştan aşağı yenilenmeli diyor Ahmet Yüksel adlı izleyicimiz. İskan almadan bina satışı yasaklanmalı veya yükleniciye büyük sorumluluk verilmeli. Bir inşaatı iskan almadan başka bir inşaata başlama izni vermemeli. Satışlarda tapuya müracaatı emlakçı yapmalı. Böylece kayıt dışının önüne geçilmeli diye de bir yorumda eklemiş.
Ahmet Bey güzel özetlemiş aslında. Evet.
Evet.
Bütün bunların bakın Vahap Bey, İdris Bey tabii gelene kadar misafirimiz birkaç şey söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi Amerikalıların bir tarzı var, bayılıyorum Vahap Bey. Böyle genelde kızıyoruz bu adamlara falan ama bazı şeyleri güzel çözümlemişler.
Hı. Herhalde.
Nerede bir problem görürlerse oraya sigorta koyuyorlar. Yani nerede bir sıkıntı varsa orada bir sigorta koyuyorlar.
Hı.
Eğer prim çok yüksekse, sigorta primi çok yüksekse orada bir iyileştirme yapıyorlar. Sigorta koyulamıyorsa da kanun çıkarıyorlar. Diyorlar ki ya buraya sigorta koyulamıyor, demek ki kanun yok.
Hı.
Şimdi ben Ahmet Yüksel Bey'in yorumlarını böyle okuyunca hukuk baştan aşağı yenilenmeli. İskan almadan bina satışı yasaklanmalı. O kadar radikal öneriler ki. Şimdi bunların bütününün yapılmasının ne kadar zor olduğunu kendisi en çok farkındadır.
Hı.
Büyük ihtimalle bu sorunu söyleyen. Bir taraftan eğer biz Vahap Bey bugün özellikle yabancıya satışta takas mekanizmasındaki sigortayı ve hukuku çözersek ülkeye döviz girdisini artırır, disipline olmanın yolunu açarız.
Evet. Hı.
Ve ticarette derinleşmeye sebep oluruz. Türkiye gibi bir ülkenin senede 6 milyar dolar gayrimenkulü yurt dışına satması ayıp bir şeydir. Çok düşük bir rakamdır.
Evet.
Bu kadar da yüksek övgülere alan bir ülke. Dolayısıyla bizim öncelikle kendimizle yüzleşmemiz için şu takas mekanizmasındaki kaydileşmenin önündeki likidasyon problemlerini her hafta konuşuyoruz sizinle.
Evet, aynen, aynen.
İnşallah şu programlar o kadar işe yarıyor ki biz bu kadar daha güzel anlatıyoruz derdimizi.
Evet.
Bu programları yolluyoruz.
Hı hı.
Güzel takdir ediliyor ve şu anda GİTDER'le birlikte özellikle sektörden gelen bir taleple yabancıya gayrimenkul satışında kaydileşmede bu escrow hesap dediğimiz İngiltere'de, Amerika'da, yurt dışında gelişmiş ülkelerin bütününde olan sigortaların ve hukukun sağlandığı yerin bir denemesini yapmak üzere büyüklerimize bu konuyu taşıyoruz.
Hı hı. Hı.
Katılıyorum ben Ahmet Yüksel Bey'e. Bu kadar kontrolsüz bir sektör, bu kadar güçlü büyük bir sektöre bırakılmamalı. Bırakıldığı zaman ne oluyor? Maalesef sanayiciler, tarımla uğraşanlar bu sefer o kaosun içerisinde kendi gayrimenkullerinin teminat karşılıklarının eridiklerini gördükleri zaman perişan oluyorlar. Şimdi o yüzden bizim bir an önce hukuku sağlamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü hukuk demek Eşitleşme demek bir anlamda ticarette derinleşme ve fiyatların arttığını görüyoruz. Ama iyi bir şey var Vahap Bey bu aralar ben dikkat ediyorum. O yüzden o ilanlarımız var. Gayrimenkul sektöründe özellikle crowdfunding dediğimiz kitle fonlamasını.
Heh, geldi galiba.
Tamam.
<chuckles>
Evet, geliyor mu?
Evet. Şimdi tamam.
İdris Bey,
Gayet iyi.
Kusura bakmayın.
şu cümle <laughs> Evet, evet.
İşte siyaset girince kesildi.
<laughs> Cümleyi bitirin, devam edeceğiz zaten.
Şu cümlemi bitireyim isterseniz. Evet.
Ha.
Körfez ülkelerinden bu arada yoğunlukla ben bunu İdris'e de sormak istiyorum. Crowdfunding kitle fonlamasında bir taleple karşılaşıyoruz. Bunu tabii hukukla İdris Bey, Ahmet Yüksel Bey sağ tarafta commentslerde bir yorum, soru var. Gayrimenkul hukuku baştan aşağı yenilenirse, hukuk sağlanırsa, ticari derinleşme olursa ama ben bu aralar şunu görüyorum.
Tamam, bakalım.
Her ne kadar politik risk de olsa crowdfunding sanki bu kitle fonlamasına küçük rakamlarla çok büyük kitlelerin bir ilgi var Türkiye'ye. Herhalde bu Covid, Çin'e biraz mesafeli olunması, bu tür tedarik zincirlerinin Türkiye'ye doğru kayması gibi nitelendirilebilir mi? Sorulardan bir tanesi de var. Ben şimdi rolde çalmayayım Vahap Bey'den ama bu anlamda bu aralar gördüğümüz en önemli husus kitle fonlamasına Türkiye'nin kapılarının artık açıldığı.
Evet. <chuckles>
En azından bu büyük bir adımdır Vahap Bey.
Evet.
Eğer yapısal birkaç düzenleme yapabilirsek, eğer yabancıyı sigorta ve hukuk altına alabilirsek valla çok büyük bir derinleşme sağlarız diye düşünüyorum.